Kalbim unut bu şiiri. Uğul dayan ve hep uğul dayan bir orman kadar üşüyorum şimdi. Yanlış rüzgarlar esiyor dallarında. Yanlış ve zehirli çiçekler açıyor. Kanımda kocaman gözleriyle bir çığlık Su ve ses kadar beklediğim ne kaldı geride bilmiyorum. Uzanıp uyumak istiyorum gölgeme ve sarılmak o kocaman gözlerin uğuldayan rüzgarlarına. Bir acıyı yaşarım ve zehrinden çiçekler üretirin kömür karası. Uçurum kadar bir yalnızlık yaratırım kendime. Atlarım anısı yoktur küçük rüzgarların. Yapraklarım yok artık. Kuşlarım yok. Büs bütün viran oldu dağlarım. Ezberimdeki türküler de savrulup gitti ömrümün karşılığı kalmadı sesinde sesinde yalnız ormanların gümbürtüsü yanlış daha baştan yanlış bir şiirdi bu biliyorum ve belki ömrümüzün yakın geçmişi bu kadar doğruydu ancak kim bilir. おのつぶし入れ。